Evet arkadaşlar, yepyeni bir CSGO videosunda birlikteyiz. Daha doğrusu bu bir surf videosu. İki attığım surf videosu da tutuldu. Yani benim bir ayda bir izlenen görüntülenen videolarım da var. Bir günde 4 izlenen video görüntüleme de var. Tabii ki de bu benim için çok büyük bir şey. Çok teşekkür ederim izleyen herkese, abone olan herkese. Çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş büyüyen bir kanalız. İnşallah ileride 100-200 abonelere ulaşmış oluruz. Sizleri çok seviyorum. Şimdi videoma başlıyorum. Arkadaşlar bugün az önce bir surf videosu çektim arkadaşlar. Sesim açık değilmiş. Bunu yeni fark ettim. Mikrofonum açık değilmiş. Bu yüzden çok üzgünüm şu anda. Biraz da onun şeyi var. Normalde ben iki video çekecektim. İkinci video çekiyorum ama ilk video çöp olduğu için. Orada sadece böyle boş boş konuştum kendi kendime. Sesim de çıkmamış. Sonunda bir surf yaptım. Orası güzel olmuş. Zaten onu bu videonun sonunda da yapacağım. Arkadaşlar surf nedir? Neden yapılır? Nasıl yapılır? Hızlı nasıl yapılır? Onları anlatacağım size. Surf arkadaşlar sizin okuldan veya işten geldikten sonra, yani bir bilgisayara oturacaksınız, CSGO'ya girdiniz. Okuldasınız, okul stresi var işte, işten geldiğiniz için stresi var. Bu surf'e giriyorsunuz abi, bak çok rahatlatıcı. Tabii şu an ben biraz patates ettim kendimi. Çok rahatlatıcı bir şekilde buradan kayıyorsunuz ve artı bu kötü bir şey değil, yani bu zaman kaybı olarak düşünebilirsiniz sırf kendi rahatlığım için diye. Arkadaşlar bazı e-sporcular ve yani tanımadığımız belki bir sürü insan yapıyor bunu. İsmi bilinmedi. Tabii ki de bunu bir sürü insan yapıyor. Ama bizim haberimiz yok. Ama birçok kişi yapıyor. Bu surf'ü yani elim ısınsın diye de giren var hani. Öyle söyleyeyim size. Elim ısınsın diye gidiyorlar. Ve gördüğünüz gibi şu anda ben bayağı ilerledim. Ama asıl ilerlemeyi sonra yapacağım. Videonun sonunda bir tane böyle bir çıkaracağım böyle bir gameplay. Gameplay değil, surf olarak kayacağım işte. Gördüğünüz gibi şöyle bir burada da kaydım ve end'e gidemedim. Şundan silah alayım. Şunu da alayım. Arkadaşlar şimdi ben bunun nasıl yapıldığını size göstereyim. Hemen şuraya gireyim.
Surf nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Neden yapıldığını anlattım. İşte elimiz ısınsın diye işte hiç o gün mesela hiç bilgisayar oturmadınız, direkt işe gittiniz mesela. Geldiniz böyle geceleyin biraz oynamak istiyorsunuz. Eliniz ısınık değil, hiç vuramıyorsunuz adamları. Böyle eliniz, kolunuz. Böyle giriyorsun abi. Mouse'u burada çok fazla hareket ettirdiğin için mesela ben orada bir surf yaptım. Şu anda kolum çok kötü arkadaşlar. Bilmiyorum, buraya gitti. Görüyorsunuz şu an kolum çok kötü benim. Ben surf yapmasam da kolum kötü. Zaten AK'de bir bug var. Şöyle sıkıyorum işte. Siz, elimiz ısınıyor. Tabii bu bir kere yapıp çıkmayla olmaz mesela. Bir çok kez yapacağız ki elimiz ısınacağız. Hani elimizi ısındırmak için en kısa yöntem bu. Ve stres atmak için. Sonrasında nasıl yapılır onu anlatacağım şimdi. Şu an ben bu rampanın sol tarafı sağ tarafından kayıyorum değil mi? Solumda kalıyor rampa. Rampa ne tarafında kalıyorsa WASD tuşlarından V, S, D, W ve S, D, WASD tuşlarından W ve S hiçbir işimize yaramayacak. Onu söyleyeyim bu şeyde en azından. Siz söyleyin onun ismini. Surf'te W ve S hiçbir işimize yaramıyor. Ayrıca takıldık. Neyse ben devam edeyim anlatmaya. Ayrıca bu nasıl yapılır? Ben ne yapıyorum ya? Ben anlatayım dur şunu. Şimdi tekrar başa gideyim. Bu rampa benim şu an solumda kalıyor. Solumda kalan tuş A. Geliyorum. Sadece A'ya basıyorum bakın. Sadece A'ya basıyorum ve mouse'u hareket ettiriyorum. Havadayken D'ye de basabilirim. Onda sıkıntı yok mesela. Mouse sağa doğru çevirdim. D'ye bastım. Yine solumda kaldı sadece A. Bu sefer sağımda kaldı D. Hani gördüğünüz gibi ne tarafında kalıyorsa o tarafındaki solumdaysa A, sağımdaysa D tuşuna basıyorum. Ne tarafındaysa oradaki tuşa basıyorum. Başka bir tuşa basarsam ne olur diyorsanız şimdi onu size göstereceğim bir dakika. Şu göstereceğim uygun bir yer arıyorum şu anda. Bu değildi şu. Heh. Bakın şimdi şu an ben D'ye basıyorum. Sağımda çünkü. Ay yine göstereyim dedim. Neyse hemen başa gideyim de göstereyim. Şu an solumda A'ya basıyorum. W'ye bastığım anda beni aşağı iter. Bakın hiç mouse'u şey yapmayacağım. Bakın.
Şu an hala gidiyorum. W'ye bastım. Gidiyorum. Sola geçtim. Sağımda kalıyor. D'ye basıyorum şu anda. Atıyorum S'ye bastığım anda hop bir yerlere uçuyorum gördüğünüz gibi. W ve S'ye basmıyoruz. Giderken mesela A'ya basıyorum burada. D'ye basarsam da gene giderim. Onu da söyleyeyim. Nasıl yapılacağını anlattım. Hızlı nasıl gidileceğini de şöyle atlıyorsunuz ya. Bir dakika, bug oldu. Lagım var biraz. Şöyle en köşeye hop oturdum. Şimdi böyle gidiyorum ya. Şöyle biraz kamerayı aşağı doğru yapıyorum. Burada AD yapıp burada da AD yapıyorum hızlanmak için. A ve D'ye basıyorum sürekli. Buraya geçiyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Zaten speedimi görebilirsiniz. Bayağı fazla. Bakın burada yine lag oldu. Kötü bir şey bu. Sizde olmaz diye umuyorum. Ben bu arada bu sunucu IP adresini de vereceğim. Bu sunucuyu kendiniz atölyenizde de yapabilirsiniz. Atölyeden bulup kendiniz de yapabilirsiniz maplerinden. Ama ben size server olarak yapmanızı tercih ederim. Hani şey olarak söyleyeyim. Topluluk sunucusu olarak. Çünkü buraya hem arkadaşlarınızla girebilirsiniz. Yani başka insanlarla da tanışabilirsiniz. Kendi arkadaşlarınızla da girebilirsiniz. Çünkü bu surf'ün en zorunun bile bir kodu var. Hani illaki bir kod yazmanız gerekiyor. Bu kodlarla da uğraşmamak için direkt şu IP adresini giriyorsunuz işte mesela. Şimdi yazayım ben böyleyim. Atıyorum işte connect. Bir dakika yazamıyorum. Connect işte IP adresi. Boşluk verip IP adresi. Siz connect'i yazarsınız. Ben size IP adresini vereceğim, bu server'ın IP adresini. Açıklama kısmında ve yorum kısmında da bulabilirsiniz. Size şöyle bir birazdan ekranı kapatacağım. Konuşmayacağım da. Hani şu ekranda gerçeği sileceğim bu arada. Sadece oyun gözükecek. İşte rampalar falan gözükecek. Bu arada mouse'la kontrol etmeniz gerek gördüğüm gibi. Mesela yoksa şöyle yaparsanız şöyle olur bak. Böyle yaparsanız speediniz kesilir, her şeyiniz kesilir, gidersiniz. Şimdi ben size bir ekranı kapatayım mı hocam? Şöyle bir ekrandaki her şey gitti. Sadece ekranı görüyorsunuz şu anda. Size biraz şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi böyle atıyorum bu videoyu izleyen bir stresli bir kardeşimizseniz stresinizi atmaya hazır olun.
Ya of. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Neyse ben sizi tekrar bir terapiye bırakıyorum. Lagımdan dolayı kusura bakmayın. Ya da konuşayım ben. Nasıl geçiyor günleriniz? İyi mi? Karantinada mısınız? Daha doğrusu evinizde korona varsa karantinadasınız. Yine de evden çok fazla çıkmayın arkadaşlar. Bu geçmiş bir şey değil. Eski halimizden de bir fark kalmadı. Zaten hani yazın da mesela hani yazın dedik hani azaldı vakalar ama korona gitmedi, hani onu anlamadılar. Şu anda şu map'i bitiremeyeceğim büyük ihtimalle, hızım kesildi çünkü. Map'i bitirirsem ne hale? En azından şu ucuna kadar geleyim de şuradan sonra bir yerde bırakacağım. Evet, şu anda ben şuraya oturayım. Buradan gidilmiyor normalde ama şuraya oturayım ve bitireyim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şöyle de balımı yapayım ve videoyu kapatayım. Bay bay.